Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmemiştim. İstek üzerine tekrar kum boncuklu modellerimi göstereceğim size. Bugün çok güzel bir model anlatacağım. Kum boncuklu. Geniş model sevenler için hanımlar bu. İpimi alıyorum, tığıma sabitliyorum. Ve yazmama sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığıma bir doluyorum. Tekrar tülbente sabitleyip ipimi alıyorum. 2 2 çıkarıyorum hanımlar. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Tülbente sabitliyorum. İpimi alıyorum. 2 2 çıkardım. 2 zincir, tığa bir doluyorum. Sabitliyorum tülbente. 2 2 çıkardım. 1 2 zincir, tığa bir doluyorum. Tülbenti sabitliyorum. 2 2 çıkarıyorum. 1 2 zincir, tığa bir doluyorum. Tülbente sabitliyorum. 2 2 çıkarıyorum. 1 2 zincir, tığa bir dola, tülbente sabitle. 2 2 çıkardım. İlk yapacağımız aşama böyle devam edecek hanımlar. Ufak kutucuklar yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tek boncuklu da yapabilirsiniz hanımlar. Boncuğunuz ufaksa 3 boncukludan da yapabilirsiniz. Şöyle ilk sıramız basit ve gösterişli bir model. Model göstereceğim için fazla işlemeyeceğim. Şöyle kutucuklarımız hazır olduğu zaman hanımlar ilk sıramız böyle. Ve hanıma ben ipimi hiç koparmadan tekrar Bir kenarı bitirmeden diğer kenara geçmiyorum ve ipi hiç koparmamıza gerek kalmıyor. Bir zincir çektim, döndüm, ilk kutucuğun içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyoruz. Bir kutucuk boş bırakıyoruz. İkinci kutucuğun içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Bir kutucuk boş bırakıyorum. İkinci kutucuğun içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kutucuk boş bırakıyorum. İkinci kutucuğun içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kutucuk boş bırakıyorum. İkinci kutucuğun içine sabitliyorum. İkinci yapım aşaması da böyle devam edecek hanımlar. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kutucuk boş bırakıyoruz. İkinci kutucuğun içine sabitliyoruz. Evet hanımlar, ikinci yapım aşamasında böyle devam ettik. Üçüncü yapım aşamasına geçiyoruz. 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve tekrar dönüyorum. Şurada yaptığımız 8 zincirin arasına sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 8 zincir çekiyoruz ve şu yaptığımız 8 zincirin arasına sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet hanımlar, üçüncü yapım aşaması da şöyle devam ediyor. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Tekrar yaptığımız şu 8 zincirin arasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ufak bir örümcek çekiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen yandaki 8 zincirin ortasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, ufak bir örümcek.
1, 2, 3, 4. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Hemen yandaki köprünün içine sabitliyoruz. 8 zincirin arasına. 1, 2, 3, 4. Bir örümcek. 1, 2, 3, 4. Hemen yandaki 8 zincirin içine sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, bir örümcek çekiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen yandaki 8 zincirin içine sabitliyorum. Evet hanımlar, model olarak göstereyim size ufak parçada. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Şu 4 zincirin ve örümceğin alt zincirine sabitliyorum. Bir örümcek çekiyorum. Son yapım aşaması hanımlar. Şu örümceğimizin telini çekiyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Boncuklarımızı da alalım. 3 boncuğumu aldım. Sabitledim. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki örümceğin telini çekiyorum. Sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. 3 boncuğumu alıyorum. Sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki örümceğimin teline sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. 3 boncuğumu sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Yandaki örümceğin telini çekiyorum ve sabitliyorum. Evet hanımlar, modelim şöyle devam edecek son aşaması da. Hem gösterişli, tek boncuklu da yapabilirsiniz hanımlar. Tek boncuklu da yapabilirsiniz. Boncuklarınız ufaksa 3 tane kullanabilirsiniz. Ben bitmiş modelimi ütülenmiş çok güzel tek boncuklu, boncuklarım iri olduğu için tek boncuklu, şöyle göstereyim modelimi. Tek boncuklu yaptım, bitirdim ve modelimi sizinle paylaşmak istedim. Şöyle. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. İnşallah tekrar uzun bir süre vermeyeceğiz. Tekrar sizinle paylaşacağım kum boncuk modellerimi.